Kürdistan kadar hani ne? Ee, yani embejen nava gelda e, iro siyasete ki vüsa nejat perestit de ajotun meşandın e, hükümeta Türkiye jibuna ki dest, destilatları yoko berdavan büke liser ve nejat perestit gavda vüce. Bisi Türkiye ebe. İrok ebecek gülbe hereme Kürdistan tenene, Kürt tünene, Ey yekemin e, diyokeniz e diya e, ve hereme van mrova van, mrovan nabine e, ebiye işin ne mümküne yani ebiye böyle çiçek gülü holeye garibe işitene çiçek gülü satene yani e, tarika e, Türkiye ebiye işin e, beriye Türkiye ekül ve hereme eee velat ekü avabuna devlete avabuna tarih tarihi var mı diyor ki var e, ki evder e, e, duvakte de Osmanlı dece elatı Kürdistan ebiye eku jbiya e, bavar nakın bral e, meclise yekemin binerin düvde çat yenip sandıne tutanak evi binerin çat yenip sandıne bravi bütün berçabe ko eğer ki jbiya bavar nakın bavar nakın bra pirtuka e, ko Kemal Atatürk yaskiriye emdivijen nutuk ver uyi meneren. Jüvij babanakın daha zor sezda komar go Kürdistan ayreti heye çiki rastı brez Erdoğan. Çima uyi tırsın adet tersin. Bıra jüvij babanakın. Jüvij babanakın daha bin Ali Yıldırım brez bin Ali Yıldırım hat Ahmet'e go de meclise yekeminde ee, parlamenteri me mebusi Kürdistan ejiye hebun. Ebiye tüşki rahatsız. Bire lüye binere. İlk kuş bana babayır Kürdistan'a yani e bir, yani ebiye bakşiri beyeceye tın O beyeceye heyeceye rahatsız Etkarım